Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit.
Ben Yusuf.
Ben de Alperen.
Bugün sizlerle birlikte biraz daha sesli konuşalım lütfen. Çünkü biraz ses az çıkıyor. Bugün sizlerle birlikte FIFA 14 sezon 2 bölüm 3 çekiyoruz. 3. bölüm çekiyoruz.
Yiğit birinci olmuştu turnuvada.
Evet.
Şimdi ikincilikle biz kapışıyoruz Yusuf'la.
Aslında arkadaşlar biz bir video çektik ama o videoda çok feci sıkıntı çıktı. Video bir duruyor bir başlıyor, bir duruyor bir başlıyor, değil mi?
Kes kes yapıştır sıkıntı olmasın diye biz de silip tekrar yeni maç yapıyoruz.
Aynen. Alperen abi, siz benim Vine'ımı izlediniz mi? Yusuf'la çektiğim. Buradan almaya nasıl ulaşabilirim? O Vine'ımızı izlemek istiyorsanız aşağıdaki açıklamalar bölümünden o linke tıklayabilirsiniz, atacağımız linke.
Bir de önceki iki çektiğimiz FIFA 2014 videolarını açacağız.
Videoyu da atacağız.
Çünkü şu an turnuva yapıyoruz. Onları izlemezsiniz.
Ve en eğlenceli videomuzu da atacağız. Pepsi Challenge. Aa, çok güzel. Nasıl patlama ya.
Ya ben hepinizi geçerdim de işte.
Nerede?
Pepsi Challenge'da.
Bırak bak. Ben kaç saniyede içtim? 1.8'de içtim. Deniz 2 nokta bilmem 2'de 10'da mı ne içti?
2
Messi'ye bak.
Yusuf 40 saniye olmuştu. Çok az kalmıştı. Bitirecekti, bitiremedi.
Çok karnım şişti.
İçmedi.
Ve su challenge'ımız vardı. Onunla ben yaptık.
Onu da ben yendim. Yusuf onu da içemedi.
Çünkü benim birden bir yerime yine sanki bıçak girmiş gibi oldu. Karnıma.
Niye çakı girmedi mi? Bıçak mı girdi yani?
Sus ya. Allah'ını seviyorsan sus ya.
Bu sefer bize şiddet uygulamadı.
Aynen.
Tamam vurmayacağım. Lewandowski.
Lewandowski.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallamaya başladı burası. Babam gelmedi. Annemler gelmiş Alperen abi.
Kimin?
67 LV mi sizinki?
Evet.
Ha.
O zaman sizinki. Annemler otoparka girdi.
Yo, o topu sektirilir mi ya?
Nereden aldınız siz arabayı? 67 nereden?
Zonguldak.
Zonguldak'tan mı aldınız?
Yo.
Siz Zonguldaklı mısınız?
Hayır.
Nerelisiniz?
Aldığımız arabanın sahibi oradan almış.
Ha, sizinki ikinci el.
Ya ama bak vurmayacağım.
Abi ama. Abi ya.
Ben. Kim attı golü?
Ben kim olabilir?
Şimdi arkadaşlar bir hareket çekiyoruz şu an, bakın. İkiniz de bana bakın.
Ya bak telefona gir. Ya neden bu oyun kasıyor ya?
Huyo.
Abi hakem bizden zannettim.
Arkadaşlar Huyo da benim Vainglory'de kullandığım isim. Huyo.
Vainglory ya. Eskidi oğlum oyun.
5 level oldu. Oğlum sen eskidin lan, oyun senden daha yeni.
Abi offside mı?
Çok komik.
Bu videoda ıhlamur göstereceğim.
Foul değil mi? Mal. Mal ya.
Ya ama sonra göster ya.
Aynen.
Şeyde Yusuf şeyde
Arada mı?
yok mesela diyelim. Ha şimdi. Arkadaşlar bu da bizim ıhlamur. Şöyle ben kendim. Bu bizim ıhlamur. Bak kameraya bak. Bana ısırma, kameraya bak. Dur kamera.
Ya Yiğit.
Ihlamur. İşte bizim ıhlamur bu.
Sonra göster. Allah'ım ya.
Yiğit onu git yerine koy dostum.
Koyacağım koyacağım. Aşkım bu benim ya. Çok tatlı dişi. Bak abisi.
Ya lütfen.
Ya mal.
Ya lütfen.
Bak bunun adı Yusuf, bunun adı Alperen.
Ya Yiğit ama çek ya.
Sokarlar. Sokarlar.
Ya ıhlamur ısırma koçum. Ana. Aynada kendime bakalım.
Hadi geç, hadi geç. Oyun kasıyor Yiğit. Böyle tekrarları göster.
Aynen.
Allahu Ekber düştü.
Ne düştü?
Gerizekalı ya. Ben diyorum bu çocukta bir IQ düşüklüğü var ya.
<laughs> Onu mu düştü? Ihlamurun aynası.
Sorun yok beyler. Bakabilirsiniz işime. İşimize bakın.
Abi hayır hayır hayır. Hayır.
Gol!
Ya ya ya.
Kaçma. Kaçma buraya gel.
Vurma.
Bakın arkadaşlar.
Vurma. Anne. Anne.
Annem. Annem.
Anne bunu.
Yok ya şike yapıyorlar ya. Hayvan gibi şey yapıyorlar ya.
Ya bana ne?
Aa.
Video durmuş dermişim.
Oğlum bak bana öyle şaka maka yapmayın.
Oy.
Uy, şimdi bak.
Vur.
Gider taça atar. Gider taça atar.
Lan.
Yok mu? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Hı. Hı.
Lütfen biraz daha sesli konuşunuz.
Evet.
Bağırma lan milletin içinde.
<laughs> Gerisini söyleme.
Ya of, bana ne?
Asena hadi, Asena. Bağırma milletin.
Koş dostum. Koş.
Takdiroloji.
Ya Yiğit ya. Yiğit bak. Şarkımı söylerim görürsün.
Söyle. Söyle. Söyle.
İçim yanar, içim kanar da. Kuru fasulye pilav.
<laughs> Allah'ım ya.
Benim en sevdiğim yemek. Yanına yoğurt.
Bir daha ayran.
Dakika 6 olmuş ha.
Yoğurt değil ayran ayran. Tam gaz yapar ha.
Ya oğlum git.
Kuru fasulye pilav diyorsun oğlum.
Bana hiç yapmıyor ama nedense.
Deneyelim mi?
Dene.
Ama video çekeceğiz.
Tamam.
YouTube açacağız.
Tamam.
Arkadaşlar Yusuf'un gazı çıkarsa
Ya abi atakta bitirdi ya. Atakta bitirdi ya.
Bana vuracak. Git hakeme. Hakeme söyle. Çıkışta ben seni hakemle görüştürürüm, tanıyorum.
Bir dakika bekle, başlama dur. 5.
<laughs> 1 lira koydu. Hatta 2 koydu.
Al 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 yut onu da.
Arkadaşlar Alperen abi şike
Ben neresin sen?
Yutturayım mı?
olsun.
Aramızda.
Bak yuttu gerçekten, para yok artık.
Şike olsun diye 2 lira koydum PlayStation'a.
Bizde o kadar var ya. 2 milyar veriyorum hala beğenmiyorlar ya. Lan ne yaptın?
Yutturdum.
Gerizekalı seni. PlayStation'ı bozacak.
İçinde.
Ya mal! Mal koş. Oy.
İçinde içinde.
İçimde yanar kanar içim yanar.
Kuru fasulye pilav.
Ah.
<laughs>
2007.
Tutayım derken yine midemi bozdum. Pardon Yiğit buradan. Ama burası benim kalem. Hayır, burası benim kalem değilmiş. Ben deminden beri burası benim kalem zannediyorum he.
Ya ya. <laughs> Allah belanı vermesin.
Amin.
<laughs>
Amin cümlemize.
El Fatiha dedirtme bana. Burada herkes El Fatiha okutturur herkes.
Ya herkes biraz sessiz.
Offside ne var ya sen? Şu offside ne var ya? Kaçma buraya gel.
Arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes Kabe'de ölenlerin niyetine bir El Fatiha okuyabilir mi?
Kaçma.
Elhamdülillah.
İman power.
Ne oluyor, ekran kaydı.
Ana. Yüzde kaç?
20.
Sorun değil.
İman power. Çıktı o çıktı.
Ya Yiğit.
Ayağım USB'ye girdi. <laughs>
Mal. Son Türkiye'den gelişmiyor.
Ah vuruyor.
Ya dakika 69 falan oldu bak. Yenilirsem seni harbi döverim.
Ya yapma.
Hele PlayStation harbi döverim. Kırarım PlayStation'ı.
Astroloji.
Allah belanı versin. Hayır. Hayır hayır. Çok bağırdım. Çok bağırdım. Çok bağırdım.
Çok bağırmanın cezaları. Yine de ben aldım.
Ne oldu?
<laughs> Oğlum bir yere git ya.
Ya Yiğit ya iç.
Ya Yiğit harbiden ya.
Ne? Ne ki ne? Video durmuş mu Alp'in abi baksana.
Durmamış galiba.
13 dakikaya giriyoruz. Video durdu, hayırlı olsun. Şaka yapmıştım. Ve 13 dakikada kapatsam mı?
Seni döverim ha. Hayır. Offside.
Ya bak oynattınız. Bütün kamera bozuldu.
Dur bekle dur.
Bütün kamera öldü.
Aha arkadaşlar. Kamera gitti, kaç. Kaç. Kaç oğlum kaç.
Sorun yok.
Beni şu an iyi çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Tamam.
Bence pas ver.
Lan lan oğlum yanlışlıkla dokundum.
Ya abicim ya. Direği yaladı ya. Direği sıyırdı ya. Tıraş etti direği.
Sen diğerini direksin böyle yaladı mı? Direkt Şaban Racan.
Oğlum mahalleden neden bahsediyorsun? Mahalle.
Hepsinin
Ya video kamera bozuldu. Dermişim.
İçim yanar, içim kanar.
Kanarda. Kuru fasulye pilav.
İsyan ediyorum.
Oğlum bitti diye ölüyorum bak. Üçüncü olamam ben. 2 lira attım onun içine ben. 2 lira attım.
Ben de
2 liram boşuna gitti. PlayStation.
bana bakın.
5 minute mi? 5 dakika kalmış. Hayır. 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 Hayır.
Gol ya. Ya ona bak. O bana rüşvet verdi. O bana rüşvet verdi. Hayır. O bana rüşvet verdi.
Ben verdim lan rüşveti.
Ya bana ne ya? Anneme söyleyeceğim. Yes. Arkadaşlar.
Ay, ama videoz ya, videoz diye söyleyeyim.
Allah belanı vermesin ya.
Ve amin.
12 dakikaya geliyor, 12 12.
Şimdi nasıl bir nefes alıştır.
Ve video bitti.
Bu nasıl vuruş lan? Bu nasıl vuruş?
Gerçekten video bitti şu an. Ne oynuyoruz?
Beni kandırma senin.
Ellerinden öperim.
Bu video 18 dakika olacak bence.
Hayır. Hayır yavrum. Hayır kuzum. Woo!
Erten abi yenildin zaten.
Aynen daha neyine uğraşın.
Video bitmesin yeter. Videoyu beğendiyseniz like Videoyu beğendiyseniz like ve atmayı unutmayın.
Ya.
Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar şiddet dönüyor ya.